Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere Auris'i biraz zorlayacağız. Viraj testi yapacağız çünkü viraj kabiliyetini detaylı bir şekilde sizlere göstermemiştim. Aynı zamanda sıfır yüzüne bir bakacağız. Boş yollarımız var, trafiğe kapalı yollarımız var. Bakalım orada ne gibi hissiyatlar bizlere yaşatacak ve hemen hemen çoğu otomobili artık bu virajlarda deniyorum ve kabiliyetlerini görebiliyorum. Arkada torsiyon bağlantımız var. bir otuz üçlerde biliyorsunuz bağımsız süspansiyon değil torsiyon çubuğuyla beraber geliyor. Gelin artık daha fazla lafı uzatmayayım ve Auris'in biraz daha sürüş dinamiklerinden bahsedelim. Ancak siz halen daha benim kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Motor sesimizi duyarak sürüşümüze başlayalım. Yeni nesil bir sıfır turbo beslemeli ünitelere göre biraz sessiz çalışıyor. Ama yine de çalıştırdıktan sonra hele hele otomobil ısındıysa gerçekten sessiz bir motor karakterine bürünüyor. Bu videomuz zaten Auris'in biraz daha sürüş dinamikleriyle alakalı olacak. Çok fazla Auris'in detayından bahsetmeyeceğim. Zaten çoğunuz biliyorsunuz artık. Otomobilimiz bir nokta otuz üç litrelik doksan dokuz beygir güç üreten motor versiyonu arkadaşlar. altı ileri şanzımanımız var. Debriyajımız zayıf. Yani bitme noktasına gelmek üzere. Onu sizlere söyleyeyim. Biraz yukarıdan kavruyor yani. Arkalarda torsiyon çubuğumuz var. Normalde bu kasa Auris'lerde arkalarda bağımsız süspansiyon geliyor ama o bir nokta dört litrelik ve aynı zamanda dizel ünitelerinde oluyor. Onu sizlere söyleyeyim. Yani bu otomobilimiz torsiyon çubuklu. bir otuz üç motorun zaten nasıl gittiğini sizlere detaylı bir şekilde göstermiştim. Bugün yine göstereceğim. Ben beğeniyorum. Yani bir eski E yüz kırk kasa Corolla'ların bir otuz üçlerine göre gerçekten çok canlı. Yani bu çok daha atik, gaz tepkimeleri böyle belirli. Hani gaza dokunduğunuzda net tepkimeler alabiliyorsunuz. Daha keskin hatları var bu otomobilin, onu sizlere söyleyeyim. Oturma pozisyonu güzel. Auris'te istediğiniz kadar çökebiliyorsunuz. Ben bu detayı gerçekten çok seviyorum. Çoğu otomobilde bunu yaşayamıyorsunuz çünkü. Evet, otomobilimiz benzinde. Siz de gazlayacağınız zaman otomobilinizi benzinize almanızı öneririm arkadaşlar. Dijital klimamız var ama arkalarda camlar döndürmeli. Garipsiyorsunuz biraz. Evet, yavaş yavaş başlıyoruz. Bakalım hararetimiz yerimizde. İlk başta bir virajımıza girelim. İkinci vitesi çok güzel bu arabanın. İkinci vitesini çok beğeniyorum. Evet, yolumuz boş.
Oo. Kamera inşallah yansımıştır. Lastik sesini duyduk bir. iki, e, traction control çok çabuk müdahale ediyor. Arkadaşlar bu arabada E S P yok. Yani ben olmadığını biliyorum. E S P olanlarda çünkü burada traction control'e basılı tuttuğunuzda E S P'yi de kapatıyor, traction'ı da kapatıyor. Bunda sadece traction'ı kapatıyor. Büyük ihtimalle dizel ve bir altı benzinli versiyonlarında E S P var. Şunu söyleyeyim. Torsiyonlu bir arabaya göre gerçekten hissiyatları çok güzel. Yani bizim mesela şu anda o detayı söylemem gerekiyor. Lastiklerimiz gerçekten kötü durumda. Lastikler kötü olunca otomobil yere oturmuyor. Lastik en önemli şey. Yani bu halde ben bu otomobilin böyle viraj dönmesini gerçekten beğeniyorum. Ama bazı yerlerde gerçekten sizi korkutabiliyor. Arkası geliyor otomobilin. Arkası geldiğinde aslında sıkıntı yok. Çünkü arkası gelen otomobil toplayabiliyorsunuz. Çünkü önü gelmesin. Önü kaydığında Allah korusun otomobil hakim değilsiniz, sıkıntı yaşarsınız. Oo, yani burada mesela frene dokunsam otomobil gerçekten ciddi şekilde kafayı içeri sokuyor ve arkasına atacaktı. Şuradan dönelim. Şurada duralım, bir sıfır yüz yapalım. Bakalım Auris nasıl ilerliyor. Virajı tekrardan sizlere detaylıca göstereceğim. Arkadaşlar kalktım. yüz. Bence gayet güzel. Bakalım kaç saniyede yaptık. Fabrika verisi on iki nokta altı saniye. Çok merak ediyorum. Fabrika verisinden aşağı mı yaptık, yukarı mı yaptık? Yani arkasını çok çabuk getirebiliyorsunuz Auris'in. Arkası biraz ayaklı otomobilin. Böyle torsiyon çubuğu olsaydı bu otomobilde çok daha güzel hissiyatlar yaşayabilirdiniz. Bağımsız olsaydı. Bağımsız olsaydı arka tarafı var ya, otomobil çok daha zevkli olurdu. Çünkü direksiyon direktliği çok güzel. Ben bu anlamda Auris'i çok beğeniyorum. Yani bakın. Bakar mısınız? Yani tepkimelerinize çok hızlı cevaplar verebiliyor. Auris'in bu anlamda sürüş dinamiğini seviyorum. Şurada Corolla'cı abimiz biraz ilerlesin. Çok keskin bir yer. Neredeyse doksan derece dönüyorsunuz arkadaşlar. Yani oval ama tam doksan dönmüş oluyorsunuz. ikideyim, oturdum, gazla beraber dönüyorum. Kestim biraz. Evet. Lastik müdahale ediyor. Traction kontrol müdahale ediyor. Traction'ı kapattığımızda ne yaşarız acaba? Onu merak ediyorum. Hatta şimdi traction kontrolü bir devre dışı bırakalım.
Şu an traction kontrol devre dışı bırakmıyor. Evet, şimdi bıraktı. Orada otomobil kaydığı için mi öyle yaptı acaba bilmiyorum. Traction'ı devreden bırak çıkarmayı iptal etti. Şu an traction kontrolümüz devre dışı. Bakalım şimdi ne hissedeceğiz. Çoğu otomobili Focus falan burada test ediyorum. O yüzden detaylı sürüş dinamiklerini bilebiliyorum. Aslında traction da daha güzel. Böyle biraz limitleriniz, şu an limitte döndüm. Yani biraz daha direksiyonu kırsam sıkıntı yaşayacağım. Şöyle şuradan ikide dönelim ve biraz oturalım. Tam yüz kilometre saat hızdan sonra arkadaşlar otomobil içeri rüzgar sesi almaya başlıyor. Onu söyleyeyim. seksen beş bin kilometrede olan bir Auris'ten bahsediyoruz. Tekrardan sizler için şöyle. Abi yok ya böyle bir şey. Yani arkası çok çabuk geliyor. Yani o sert virajlarda arkasını getirebiliyorsunuz Auris'in. Arkası gelince zevkli oluyor aslında. Ama toplayabiliyorsunuz çünkü arkası geldiğinde. Bu arabanın bir altı atmosferik ve bir dört dizeliyle bir viraj yapmak istiyorum. Eğer takipçilerimizden varsa gerçekten kullanmak isterim. bir dört dizeliini kullanmıştım. Virajını yaptım. Güzel, güzel hissettiriyor ama bu kadar zorlamamıştım. Bu kadar zorlanmış halinde bir kullanmak istiyorum açıkçası. Mesela traction devreye girdiğinde kendi kendine giriyor. Yani yine tam anlamıyla kapatmıyor arkadaşlar. Onu sizlere söyleyeyim. Şu anda kapalı. Of. <laughs> Lastik sesinin gelmesi hoşunuza gidiyor. Limitleri zorlamış olup mesela kendisi direkt devreye aldı. Bak şu anda da mesela traction'ı kapattırmıyor. Yani bunu söyleyeyim. Şu an kendisi bunu gizliye aldı. Evet arkadaşlar, siz beğeniyor musunuz Auris'i? Ben gerçekten sürüş dinamiği olarak Auris'i beğeniyorum. Şöyle beğeniyorum. Tabii ki sınıfının en iyi yol tutan arabası mı? Değil. Yani bu sınıfta Focus'u ben gerçekten tek geçerim. Focus'un sürüş dinamiklerini çok beğeniyorum çünkü. Ama Auris de kötü hissettirmiyor. Yani sizi mahcup etmez arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu araba sizi mahcup etmez. Gidişini gördünüz. sıfır yüz yaptık. Bakalım, çok merak ediyorum. sıfır yüzü kaç saniyede yaptı acaba? Bu çünkü önemli bir detay benim için. Fabrika verisinin üstüne çıktıysak kötü, altına indiysek güzel olur.
Evet, Auris'ten memnun muyum? Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü e, Auris şu anda bu segmentte anlamsız bir otomobil, mantıklı bir otomobil ve fiyatları yine diğer segmentindeki otomobillere göre makul kalabili-, kalabiliyor. Auris şöyle, ya bizim otomobilimiz bir otuz üç L P G'li, az yakabiliyor. Şu anda piyasanın en az yakan otomobillerinden birisi olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda baktığınızda alınır mı alınır. Sorunsuz bir araba alıyorsunuz, arızasız bir araba alıyorsunuz. E böyle bir otomobil şu anda piyasada yani neredeyse kalmadı diyebiliriz. Çünkü artık yani kalmadı dedim var tabii ki ama iki yüz yirmi bin bandının üstüne çıkmanız gerekiyor. Gerçekten çok bir iki bin on bir iki bin on iki model bir Golf'e iki yüz bin lira para isteniyor arkadaşlar. Yani hele Golf yediye girdiğinizde yani ciddi rakamlar oynuyor maalesef ki. Hele iki bin on bir Civic'lere, F D altı kasalara şu anda günümüzde yüz yetmiş bin lira para isteniyor. yüz seksen bin lira para isteniyor. Aynı şekilde Corolla iki bin on bir kasalara. Yani fiyatlar, fiyatlar fahiş bir şekilde arttı. Evet, e, insanlar sürekli fiyat fayda oranında en iyi otomobil almaya çalışıyor. En sorunsuz, en iyi giden, en arızasız, en tipi yakışıklı, en az yakan. E, baktığınızda insanlar bir araştırmaya giriyor. Bu anlamda ben Auris'in mantıklı olacağını düşünüyorum. Auris'i de seviyorum. Tip olarak güzel. Tabii ki şu anda ekonomik, yani ekonominize bağlı. Ben otomobile çok ciddi şekilde hani güzel şeyler yapmak istiyordum. Tabii ki bir jant koyduk şimdiye kadar. Bir cam filmi yaptık. Bu haliyle bile çok tatlı bir spek oldu. Arabanın proporsiyonunu da çok beğeniyorum ben. E, bu anlamda dıştan böyle biraz daha güzel durdu. Hele çamurlukları çok güzel doldurdu on yedi jant. Ama keşke tabii ki şöyle bir arkaya bir tatlı bir bir buçuk santim bir spacer, öne bir ek çok daha tatlı olurdu. Ama tabii ki bakalım ilerleyen zamanlarda neler olur. Onu artık beraber göreceğiz. Arkadaşlar bu video böyleydi. Auris'te tatlıdan böyle bir gazlama, bir viraj testi yapmak istedim. Çünkü virajını gerçekten çok soruyorsunuz. Torsiyon çubuklu bir Auris nasıl gidiyor? Bunu sizlere göstermeye çalıştım. İnşallah beğendiğiniz faydalı bir içerik olmuştur. Ben hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum.